Tarsus'tayız. Şimdi mağaraya girdiğim zaman telefon çekmiyor. Yani Wi-Fi çekmiyor. O yüzden ben duamı yaptım. Duamı yaptıktan sonra ee, halimi görüyorsunuz. <laughs> Çıktım dışarı. Siz de bir Fatiha okuyun. Allah kabul etsin. Yedi Uyurlar Eshab-ı Keyf'in e, hikayesini size anlatacağım inşallah. Burası e, Tarsus'un çok yukarısında. Yani bir dağın tepesinde. Buraya nasıl geldim? Buraya araba yazık çok zorlandı. Yani <laughs> bağıra bağıra. Ben benim arabanın ismini Tombik koydum. Hadi Tombik, hadi Tombik diye diye Allah'ın izniyle buraya kadar çıktık. Işığı bunu tutuversen anla. Yüzüm görünüyor mu? Heh, göründü şimdi. Ee, yazdıklarınızı okuyamıyorum çünkü hem önüm karanlık, sağım solum sobe. Ee, yani e, Aksaray'da Somuncu Baba'dan hızlı bir şekilde Tarsus'a geldik. Burada mağarada duamızı yaptık. Duamızı yaptıktan sonra bu görüntüleri çekiyorum. Yatsı namazından sonra biraz genç bir hoca vardı maşallah. Çok efendi. Onunla biraz sohbet ettik. Ee, mağaraya indik. Biraz görüntü aldım ama işte buranın hikayesini sonra bilahare anlatırım ama siz şey yapabilirsiniz. Ee, internette, YouTube'dan gözüm gözümü gözüm oluyor. İnternet, YouTube'dan ee, Yedi Uyurlar deyip hı?
Buradan indik.
Yedi Uyurlar deyip ee, izlerseniz orada pek çok e, konuyla ilgili e, bilgi var. Ben çok yoruldum. Benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hiç merak etmeyin. Beni yad edenleri ben her zaman miad ediyorum. Allah'a emanet olun.